Cumhurbaşkanımız olsa Türkiye'de başka bir dünya mümkün olduğunu bize gösterecek bir isim Korkut Hoca. Teşekkür ediyorum. Bu güzelliği aklınızda tutun. Çünkü biraz sonra it kopuk ne varsa hepsini göreceksiniz. Sabaha gideceğiz. Sabah Beyoğlu Belediyesi'nde bir <clears throat> yine şey yapıldı. Çok acı tabii. Hemen sabah şimdi göreceksiniz, şok olacaksınız. Beyoğlu Belediyesi'nde bir baskın yapıldı. Beyoğlu Belediye Başkanı gözaltına alındı. Şimdi bu haberin perde arkasını görünce oha diyeceksiniz. Ya da böyle bir inleme çıkacak. Neden? Beyoğlu Belediye Başkanı ve 44 kişi gözaltına alındı. Bunların çoğu biliyorsunuz tutuklamaya doğru gidiyor. Peki Beyoğlu Belediyesi'ne yapılan operasyon, Beyoğlu Belediyesi'ne yapılan operasyon, dikkat buyurun, kimin itirafçılığı üzerinden yapıldı? Onu göreceğiz biraz sonra. Önce bu. Evet. Peki kimin itirafçılığı üzerinden yapıldı? Ah Özgür Bey ah. Mali şube alıyor yolsuzlukla ilgili. Gördüğünüz gibi kimin üzerinden? Ver abicim haberi. Çok değerli bir gazeteci arkadaşımızın haberi. Evet. Yani Hilmi Hacaloğlu'nun haberi. Çok değerli bir arkadaşımız. Gelelim bir sonraki ifade ediyor. Birinciden vekaleti çeken Kapki 7 Ağustos'ta yeni ifade veriyor. Yani geçen hafta bugünkü dalganın ana mayası o ifade. Tutuklu iş adamı Beyoğlu Belediye Başkanı İnan Güney'i suçluyor. Soruşturmanın genişleyeceği bu ifadeye ortaya çıkıyor ama operasyon bugün yapılıyor. Arkadaşlar, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel'i kim tufaya getirdi? Kim tufaya getirdi? Bugün kendi belediye başkanını, işte Hilmi Hacaloğlu'nun şahane yakaladığı bir şey üzerinden kendi belediye başkanını kim şey yapıyor? Neden ona ifadesiyle, yani ne denir ona, burada bir işbirliğine makul adam. Ne deniyor buna ya? Bir ne işbirliği deniyor buna? İtirafçılık. Bir şey itirafçılık deniyor. Neyse, Kapki. Kapki. Evet. Kapki. Etkin pişmanlıktan yararlanıyor ve bu Kapki'yi biz dün tüm Türkiye Cumhuriyet Halk Partisi'nin AKP'ye verdiği, bakın Cumhuriyet Halk Partisi'nin AKP'ye verdiği kuruluş hediyesinde izliyoruz. Dün yayını izleyenler nasıl bir duyguya kapıldılar? İçeride namuslu bir iş adamı var. Bu iş adamı AKP'nin baskıları üzerine, AKP'nin hiçbir şeyine boyun eğmiyor. Bu iş adamı El yazısıyla işte benden 2 milyon dolar istendi diyor, değil mi? Öyle anladık. Fakat bu iş adamı, bu borsa ki bu borsa var, bunu herkes biliyor. Bu iş adamının el yazısıyla birlikte yapılan baskılar ortaya çıkıyor. Bu baskıların sonucunda da Mücahit Birinci meselesi ortaya çıkıyor. Şimdi bakın, Mücahit Birinci meselesi doğrudur değildir, onu biraz sonra konuşacağız. Ama Murat Kapki kim? Önce Murat Kapki ile ilgili Özgür Özel'in bir şeyini görelim, videosunu görelim. Onunla ilgili söylediklerini görelim. Arkasından da ben size Murat Kapki'yi anlatacağım ve hakikaten pes diyeceksiniz, çüş diyeceksiniz. Ve Cumhuriyet Halk Partisi, yani bana göre Cumhuriyet Halk Partisi AKP'ye mi hediye mi verdi, yoksa AKP'ye verdiği bu hediye Cumhuriyet Halk Partisi'ne ceza mı oldu anlamış değilim. Tekrar ediyorum, Özgür Özel'e birilerinin büyük bir kumpas kurduğunu düşünüyorum Kapki meselesinden. Hatta Kapki'nin bu tezgahın içinde olduğunu düşünüyorum. İddia ediyorum. Özgür Özel'i kim yönlendirdiyse büyük bir tezgah kuruldu. İzleyelim.
Tutuklu iş insanı Murat, bir avukat arkadaş, İBB soruşturmasındaki tutuklu iş insanı Murat Kapki'ye gider. Murat Kapki dediğiniz kişi İBB AKP'deyken de çok iş yapan, çeşitli kamu kurumlarına da iş yapan çok büyük bir şirketin sahiplerinden biridir. Defalarca itirafçılığa zorlanmış.